Gene e, buradaki Customize menüsünde ihtiyacımız olan parçalardan bir tanesi de Customize User Interface. Bu da kullanıcı arayüzünü kendimize göre customize etmemizle ilgili. Hemen açtığımızda mouse'u görüyoruz. İşte mouse'un hangi e, modda çalışacağını gösteriyor. Autofocus Viewport dediğinde işte eğer mouse'u hangi yönde götürüyorsak oraya odaklanmasını e, sağlıyor. Zoom about mouse point ve Zoom about mouse point perspektifte ve ortografide. E, aksi takdirde bunlar eğer aktif olmazsa e, mouse'umuzu nerede tekerleği yuvarlayacak olursak olalım her zaman için odak noktasına gidip gelecektir. Bunun yerine bunları seçersek mouse'u daha verimli kullanmış oluyoruz. Toolbars kısmına geldiğimizde burada yukarıdaki gördüğünüz şu ikonları yerleştirme ile ilgili eğer yeni bir komut, yeni bir şey ekleyecek olursak bunları buradan ekleyebiliyoruz. Rastgele buradan bir şey seçecek olursak örneğin e, Zoom Extends All komutunu şurada bir yere hemen ekleyelim. Bakın, sürükledik, bıraktık, buraya eklemiş olduk. Böylelikle zoom yapmak istediğimizde buraya tıklarsak artık hepsini zoom yapmasını sağlamış olacağız. Quad menüler, e, mouse'u sağ tıkladığımızda yan tarafta çıkan menüler. Buraya kendi istediğimiz gibi gene ayarlamalar yapıyoruz. Benzer bir şekilde buraya ikon atıyoruz. Menü, gene yukarıdaki menülere bir şey eklemek istersek e, ayar yapacağımız yer. Burayı da zaman zaman özellikle bazı pluginleri eklediğiniz zaman onların kısa yollarını oluşturmanız açısından önemli. Evet, burada da çok değişiklik yapmadan çıkıyorum şu anda. Ee, yine Customize menüsünde ihtiyaç duyduğumuz önemli yerlerden bir tanesi de Configure Project Paths ve Configure User and System Paths. Configure Project Paths e, dosyamızdaki çalışacağımız dosyaların hangisini nereden alacağını gösteriyor. Örneğin bazen bir resim kaplama dosyasına texture'a ihtiyacımız olduğunda kaplamalarla ilgili bunları e, tanımlamamız gerekiyor ki diğer projelerde de ortak rahat rahat o map'leri bulabilsin. E, Xref sahnelerini nereden alacağını gene buradan gösteriyoruz. Buradan dilediğimiz gibi modify deyip örneğin Autobak dosyalarını nereye kaydediyormuş? İşte bakın, üç tane dosyamız var şu anda burada. Az evvelki ayarlara istinaden zaten Max'in geçerli ayarlarında olan bir şey bu. Ona göre bunları buraya atmıştı. Tutup başka bir klasörde tanımlayabiliriz. Arşivleri atmak istediğimiz yeri gene buradan tanımlamak mümkün. Cancel diyorum. Yine Customize'dan Configure User and System Paths dediğimiz zaman e, pluginleri eklemek için işte veya sistemle ilgili temp dosyalarını nereye atacağını göstermek için bütün bunları ayarlamak açısından ihtiyaç duyduğumuzda bakacağımız yerler. Ama emin olun, burayı bir kere ayarladıktan sonra çok fazla geri dönüp kurcalayacağınız bir yer değil.
Bu ders boyunca da e, çok e, buralara gelip zaten bunu inceleyecek değiliz. Ama temel Max'te ihtiyacınız olduğunda bir şeyleri değiştirmek için bakmanız gereken yer burası. Yine altını çiziyorum. Burada en önemlisi Customize'dan Unit Setup'a girip Unit Setup'tan santimetreyi kullandığımızdan emin olmak. Tabii ki bu çalışma tercihinizle de alakalı. Santimetre değil de e, örneğin mühendislikle ilgili bir çalışma yapıyorsanız milimetreyi çalışmanız ya da e, yurt dışındaki bir projeyle birlikte çalışıyorsanız belki orada e, inç çalışmanız veya başka bir değer girmeniz de gerekebilir. Display Unit Scale'daki ise buradaki metrik santimetre diye gösterdiği arkadaşlar, cancel diyelim. Bakalım hemen çizdiğimiz kutunun ölçülerine bakalım. Gördüğünüz gibi burada yan tarafında bunun santimetre olduğunu gösteriyor. Eğer ben bunu Customize Unit Setup milimetre dersem buna göre adapte ederek hemen bakın iki yüz kırk milimetreye getirdi bunu ve yanına milimetre işaretini ekledi. Şimdi ekranınızda gördüğünüz bu grid sistemindeki açıp kapatmayı kısa yol tuşu G olan sistem bizim şurada yaklaştığımızda e, sıfır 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 koordinat merkezini gösteriyor. Sonuçta bu çalıştığımız bizim ortam e, bir sanal uzay ve bu sanal uzayda da kartezyen uzay dediğimiz X, Y, Z koordinat sistemine göre nesneleri yerleştirdiğimiz bir e, yapı. Burada da bir sıfır noktasına ihtiyacımız var. Başlangıç noktası da default olarak burada zaten karşımıza çıkıyor. Az evvel çizdiğimiz kutuyu rastgele buraya yerleştirdik ama bunun transform tuşuna basarak yukarıdan değerlerine baktığımızda X'te işte şurada, Y'de burada, Z'de sıfırda olduğunu görebiliriz. Eğer ben bunları da hepsini sıfırlarsam çizdiğim kutunun ağırlık merkezinin, geometrik merkezinin yine bizim e, koordinat sistemimizdeki sıfır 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 noktalarına gelmiş olduğunu görürüz. Bundan sonrasında örneğin bunu X'te yüz birim sağa kaydırmak istersem aşağıya yüz birim yazdığımda artık buraya gitmiş olacaktır. Bununla ilgili daha detaylı uygulamalara geleceğiz. Ee, yukarıda Transform tool'lara baktığımız zaman e, seçip hareket ettirme, Select and Move, e, Select and Rotate ve Select and Scale e, gibi Uniform ve Non-Uniform Scale gibi bir takım parametreleri göreceğiz. Bunlar da bizim parametrik değil, buradan e, elle müdahale ederek veya buradan parametrik olarak sayıları girebildiğimiz yerlerle Ayarlarını yaptığımız şey. Bir objenin kendisine dair parametreleri sağ tarafta zaten listede görüyorsunuz. Ama ben bunu buradan scale yaptığım zaman, örneğin büyüttüğümde buradaki parametrelerin değişmediğini göreceksiniz. İşte az evvel unit setup'taki altını çizdiğim mesele de bu. Dışarıdan import ettiğimiz bir çizim dosyasında eğer dikkatsizce çalışıldıysa diyeyim, iki virgül elli dört kat büyük gelecek olan dosyayı veya iki virgül elli dört kat küçük gelecek olan dosyayı kendimize adapte etmek istediğimizde buradan scale komutuyla giriş yapmamız gerekecek. Neden? Ben buraya örneğin bir araba koymak istiyorum. Bu arabada inç ile çalışılmış ve kendi sistemim metrik, referans olarak çağırdığım araba buraya geldiğinde birdenbire yüzde iki yüz elli dört daha büyük olarak gelecektir. Bu sefer bunu scale etmeye çalışacağız. Bunun birbirine bağlı olduğu diğer nesneler varsa onlar arasındaki ilişkilerin orantısı bozulacak. Bütün bunları baştan kontrol edebilmek adına her şeyimizi düzenli bir şekilde metrik sisteme göre koordine etmemiz gerekiyor. Ekranımız açıldığında viewportlardan bahsettik. Hemen burada sol tarafta e, bir liste var. Burası e, bizim Max'teki çalıştığımız nesnelerin listesini gösteren dope sheet e, diyebileceğimiz nesneler listesi ve bu liste şu anda e, şöyle baktığımız zaman hiyerarşik olarak nesneleri görebiliyoruz veya alttan layer'a tıkladığımızda layer'ları görebiliyoruz. Burayı biraz daha büyütürsem yan tarafta buna dair diğer komutları da görebilirim. Max Default olarak açıldığında sıfır default diye bir şey açıyor, layer açıyor. Bütün her şey bunun üzerinde çalışmaya başlıyoruz. Ancak AutoCAD'deki katmanlar, layer'lar buraya geldiğinde aynı yapıyı koruyarak geliyor. Ee, burada onları görebiliyoruz. Açıp kapatabiliriz. Bunları e, aktif hale getirebiliriz. E, bir şeyleri saklamak ve organize etmek açısından oldukça önemli. AutoCAD'de ne kadar düzenli bir şekilde layer'larla çalışıyor olsak da birçok e, kullanıcının Max'te bu alışkanlığı e, götürmediğini gördüm. Halbuki Max'te çok daha fazla ihtiyaç duyulan bir şey. Çizimlerimiz dışında diğer referans objeleri, örneğin ağaçları, araçları, insanları burada eğer doğru bir katman e, mantığıyla organize edersek çalışırken çok daha rahat çalışabiliriz. Örneğin buraya e, sahnemize peyzajla ilgili birçok nesneyi koyduğumuzu düşünelim. Sonra projemizde bir revizyon yapmamız gerektiğini düşünelim. Nesneler açıkken eğer ben burada yoğun bir sahnede çalışacak olursam elbette gereksiz yere bilgisayar performansımı düşürmüş olacağım. Aynı zamanda çalışma ergonomi de, ergonomisini de olumsuz yönde etkilemiş olacağım. Bu açıdan buradaki layer'lara da daha detaylı geleceğiz. Bunları kullanım alışkanlığı açısından önemli olduğunun altını çizmek istiyorum. Evet, ilk e, konuda buraya bir giriş yapmış olduk. Bundan sonrasında e, mimaride hızlı bir şekilde çizim yapmak için ihtiyacımız olan birkaç komuta bakacağız.